Civata kutumuzu kaybetmişlerdi. Geliyorum abi. Civata kutumuzu kaybetmişlerdi. Civataları Civataları Bostan'dan bulabildik. Hiçbir yerde yok. Arkadaşlar teşekkür ederiz. iki yüz T L aldılar civataların hepsi için. Şimdi yeniden Skoda'ya doğru gidiyoruz. Arabanın önü bitmek üzere. Bitmek üzere dedim, yine iki üç günlük işi var.
Ve şunu tut abi.
Tutayım ustacığım.
Öbür tarafta buna göre ayarlayacağız.
Ustacığım öbür tarafta böyle olursa harika.
Bakacağız. Orada çamurlukta ne bir problem çıkmaz.
Evet. Yani bu çamurluk orijinal. Bunu şimdi şu duruşu ayarı on numara.
Önce bunu niye taktım? Buna uyacağız. Buna göre onu ayarlamaya çalışacağız.
Evet. Evet.
Burada sıkıntı yok, orijinal bu. İnşallah çamurluğun ağaç kalınlığı problem çıkmazsa.
Bunun her şeyi on numara. Şimdi geleceğiz öbür tarafa. Şu, şunun far beynini bir aktaralım.
Vallahi
Şimdi beyni söktüm de bunu taktığımda direkt olacak mı yoksa bir kodlama modum olacak mı bilmiyorum. Takıp deneyeceğim. Yavaş yavaş bir şeye benzemeye başladı. Ustam diziyor. Ustacığım aldığımız vidalar yetti mi? Yoksa eksik kaldı mı?
Getirmeye çalışıyoruz.
Eksikse gidip alalım yine.
Getirmeye çalışıyoruz. Hayır.
Burası da güzel oldu. Çamurluk yan sanayiye mi ayarladık?
Neymiş bu? Elbette patlayınca şey çekiyor muymuş?
Ya o kaputun, kaputun şeyleri dedi, o patlamış mı dedi, bir şey dedi ama ben tam anlamadım. Oo.
Şuna diye oturuyor.
Of of of. Jilet Arif. Şimdi şarjım bitiyor, çok hızlı bir şekilde anlatıyorum. Ee, burada far yıkama vardı. Far yıkamayı sökebilmek için önce kapağı kaldırıyoruz. Şöyle kapağı kaldırdıktan sonra e, iki tane tırnak, iki tane de şöyle geçme deliği var. Şu kısım yukarı çıkıyor şöyle. Bir tornavida yardımıyla şu tırnakları attırıp biraz da yanlardan gerdirip şuradan çıkartırsanız güzel bir şekilde çıkıyor. Takarken de önce bu malzemeyi takıyorsunuz. Farın yönüne bakacak şekilde şurası. Ondan sonra da e, yine yukarı çıkartıp kapağı üstüne oturtuyorsunuz. Filtre kutusunun şöyle bir uzantısı vardı. Geçirmesi epey zor oldu ama taktık. Şöyle bir kapak.
Şuradan cıvatalanıyor. Bir de şuradan yeri var. Onun dışında tamponu toplamaya başladım. Radar ayağını bulamamıştık. Bunlar da radar ayağı çıkmıyormuş. Şöyle tırnaklı bir şekilde biraz kastırınca oturuyor yerine. Onun dışında şu panjur gelecek. Şuranın bir nikelaj çıtası var. Ee, bir de buranın nikelaj olması lazım. Ve buranın da. Sis farın ayakları kırılmış. üç tane ayak yaptırdım şöyle. yüz elli T L. bir, iki, üç. Bunu da fiyat ekleyelim.
Abi canım zaten ne olduğu belli yani.
Abi bu nikelaj orijinal mi yan sanayi mi?
Bu mu? Valla yan sanayiye benziyor İsmail. Şey yok yani pek. Kalifiye gözükmüyor.
Bilemedim. İnşallah yan sanayidir de pahalısını almamışımdır.
Poşet oldu işte abi.
Poşette geldiyse orijinaldir abi. G K L Otobody. Made in Çin. Yan sanayi. İnşallah oturur o zaman. Dur ben sana yardım edeyim, bekle.
İnşallah onu
Aydın. Benim arabaların kaderi herhalde bu, bu çöpün yanında bitecek. Skoda'yı da Taner abi çöpün yanına çekmiş. Diyorum ki benim arabalar niye çöpün yanına attınız diyorum. Benim arabam da orada, merak etme diyor. Neyse şimdi elektrikçi Erdoğan abinin yanına gidiyoruz. Klima borularını taktırıp bir kaçak kontrol yaptır, yaptıracağım ama yine de gaz bastırmayacağım. Belki tekrardan bir aksilik çıkar sökülür diye. Evet. Bismillah. Davlumbazlar da muhtemelen bağlamadılar. Anam, arabanın içine hale gelmiş ya. Oo, sıcak. Ee, şöyle bir. Oo, aynayı takınca yan kameralar çalışmaya başladı. Şimdi sadece öndeki kamera kaldı. Çok güzel. Allah'tan yine kötü kıyafet giymişim. Arabanın içi toz. Giderek ekrandaki arızalamalar azalıyor. Park sensörleri için bir yatak olması gerekiyormuş. Ee, bu, bu tamponu sıfır almıştık ama öyle bir şey gelmedi. Üzerinde takılı değildi. Sadece tamponun delik hizaları var şöyle. Ee, Pratik Oto'ya sordum. Fiberciye götür hallederler dedi. Hikmet abiye geldik. Hikmet, Hikmet abide de varmış. Şu tarz bir malzeme. Bu sanırım buraya yapışacak. Şöyle içine de park sensörü geçecek.
Bitti bu sana. Oo, bunun da körüğü yok. Olmadı. İsmail abi. Abi.
Renfiber Hikmet abi bizim bir tane e, malzememizin,
Ya İsmail abi bu sanki farklıymış gibi geldi bana ya. Oturmuyor ya.
abi tipi de bana biraz kalın gibi geldi. E, bunların etrafında bir körük oluyormuş. Diğerlerinde var. Mesela şunda. Şöyle. Ama bir tanesinde yok. Bunu muhtemelen sökerken tamponun üzerinde bıraktım ben. Unuttum. E, kendinden takacak Hikmet abi.
Aleykümselam. Suk baba, suk baba. Hmm, işte bu.
Evet.
<laughs>
Abi bunun orijinalinin yatağı buraya nasıl sabitleniyor?
Onlar şey, e, fabrikasyon altında şeyleri var. E, çift taraflı bantları var.
Yapışkan gibi bir şey.
Yapışkan.
Ha, şurada gördüm bir tane de.
Aynen öyle yapışkan. Başka bir şey.
Tamam, anladım. Tamponun bazı parçaları vardı. İçinin kaburga kısmı.
Evet.
O da böyle eritilerek bir, bir şekilde bir e, aynı böyle senin kanallı şey gibi bir delikleri vardı.
Sen tutuş klipslerini mi diyorsun?
Ha aynen. O da böyleydi sanki.
Onlar, onlardan yapışkan. Çift taraflı bantına yapıştırıyorlar. Tabii bizim yaptığımız fabrikayı tutmuyor da.
Mesela bak şunun gibi. Şuraları sanki eritmişler. Sıfır tampon mu?
O pres abi.
Pres mi?
Pres o.
Ha, sıcak pres.
Hı? Sıcak pres.
Abi senin elde yanmıyor.
Alıştı artık.
Alıştı mı? Sen şimdi parmak izi versen çalışmaz. Telefon telefon açıyor mu?
Yok. Ha, alamıyorlar. <laughs> Telefonu açıyor da o telefonu şu parmağı kullanıyor. <laughs> Yerleri yok. Çünkü almıyor. Şu üç parmakta his yok. Tamamdır. Şimdi geçelim diğerine.
Tamam abi. Diğerine geçelim.
Tamam.
Harika.
Sıfır hata.
Çok güzel oldu.
İşte.
Evet.
O abi yaptı.
Eline sağlık. Bir şey çay versene. Bol bol soru.
Abi çay içer misin?
Ben içmem. Taner abi genelde kendi yapıyor abi.
Hikmet abi fenomen de yapacağım.
Ben de onun için işini yapmıyorum işte.
Ne yapacağım?
Evet abi zaten fenomen abi.
<laughs>
Taner abi de şeyi var. Ee, bu tellerden var. Ondan sonra cımbız var. Kendi tamir ediyor. Şimdi sacı da kendi bükmeye başladı.
Ya şey, çamurlukçuya şey yapmıyor yani, iş kalmıyor.
Abi yakında boyayı da kendi yapacak.
Abicim son işlemimiz.
Bitti mi abi?
Bura bitti.
Tamam ustacığım. Ücretimiz ne kadar abi?
İsmail abi bunların hepsine yataklarla beraber dört yüz lira veriyor.
Tamam abiciğim. beş yüz elli T L verdik toplamda, dört yüz lira istemişti. Ee, Hikmet abi bu yataklar ve işte delik açma, montaj vesaire. Ama yüz elli de dünden borcum vardı. beş yüz elli T L verdim. Hikmet abi sanayide yani A'dan Z'ye tüm ustalara göre en az para isteyen adam. Şimdi dört yüz lira deyince bana o kadar ucuz geldi ki benim kafamda bir buçuk falan var. Yani Hikmet abi gerçekten çok kalender bir abimiz. Eğer böyle tampon tamiri, fiber işi vesaire olan varsa mutlaka uğrasın. Rem Fiber iki bin beş yüz elli sekiz sokakta. Doğru mu?
Şimdi Ali abi bir şey laf herhalde.
Diyemez. Şimdi e, aracın klima borularını Erdoğan abi taktı fakat şuraya bir yere bir müşür. Şu galiba. Şurası mı? Evet, bir müşür. Abo. Erdoğan abi müşür yere düşürdü. Bir şey olur mu? Yere düşürdü. Bir şey olur mu?
Abi altından daha şey.
Şimdi bunun içinde bir sensörü mensörü vardı, kırılır da. Neyse bunu bin liraya aldık. üç bin liraymış da bin liraya aldık.
Kârdasın.
Efendim?
Kârdasın mı?
Abi bilmiyorum artık. Kârda mıyız, zararda mıyız? Araba bittiği zaman belli olacak. Klima kompresörü patladı. <laughs> Kompresör patladı. Abi şimdi bir de bunun masrafı çıktı ya. Ulan tam her şey yoluna girdi derken bir de bu çıktı başımıza. Yarın kompresöre bakacağız. Ya da Erdoğan abi ben bir bakayım belki tamir ederim dedi. Selamünaleyküm. Bizim dün akşam tam iş bitiminde klima kompresörü patladı. Aşağıda muhtemelen kazadan dolayı bir hasar vardı. Biz de ona dikkat etmedik. Solenoidi yerinden fırlamış. Kompresör kırık. Birazdan göstereceğim. Şimdi yoldayım. Kompresörü yanıma aldım. Hurdacılar sanayine gideceğim. Kompresörün sıfırı on bin liraymış. Ama hurdacılarda dört bin T L'ye bir tane buldum. Bir bakacağım. Temizliği nasıl? Düzgün bir şeyse onu da alabilirim. Aklımda kalmasın diye bir hurdacılara gideceğim. Aslında gönlüm sıfırdan yana. Bir gideyim bakayım, en azından belki temiz düzgün bir şey bulurum. Onu alırız. Şuradan iki dakikada hurdacılar sanayine doğru gidelim. Bir de şöyle bir durum var. Ne zaman bu tarz malzemelerin ikinci elini alsam altı ay bir sene sonra yeniden gidip sıfır almak zorunda kalıyorum. Bozuluyor. Bu seçenek aklıma her zaman kurcalıyor. Bilmiyorum. Bir bakacağım. Erdoğan abi bir iki tüyo verdi. Testini yapacağım. Ona göre alacağım. Sıkı dönmesi gerekiyor dedi. Evet, şu an hurdacılar sanayi sitesine intikal etmiş bulunuyorum. Otomobilde fiyat sormuştum. dört bin T L demişlerdi ama dün parçaları aldığım bir, e, cıvataları aldığım bir arkadaşlar vardı. Onların yanına gideceğim. Bir de oraya sorayım. Abi boyuna telefon çalıyor. Evet, Vostan'a geldik. Burada soracağım. Şimdi bizim kompresörün başına geleni söyleyeyim. Bu muhtemelen kazada şuradan bir yerden bir yara aldı. Belki de biz atladık burayı kontrol etmeyi. Gazı basınca Erdoğan abi şu selüloit yerinden fırlayıp buralar kırılmış falan patladı yani. Dün akşam klima patladı. Her yer <laughs> toz duman bembeyaz. Buralar... Kanka tertemiz bir şey olması lazım.
Bir beş değil mi senin araba?
Evet, bir beş T S I.
Taze çay var. Eyvallah, sağ olasın. Kahve var hatta. Teşekkür ederim.
Halledelim gidelim.
Kanka bunlar aynı mı?
Aynı olması lazım.
Benziyor.
Aynı.
Dikkat et. Anam.
Ama.
Aman dikkat.
Ver abi.
Hmm, bizim patlayan yeri burası.
Farklı olma ihtimali yok da.
D H beş V A aynı.
Bunlar yeni. Çift soketli çıkıyor bunlar, biraz farklı.
üç üç Q. Şu kodu fark eder mi?
Yok fark etmez abi.
Bakayım.
Başı aynı olsun, geri sonu önemli değil.
üç yüz sekiz B.
<clears throat> Aynı zaten de kodu.
Bu kod aynı değil ya.
Nasıl abi? üç Q sıfır sekiz yüz on altı sekiz yüz üç Bursa.
Bu da mı sekiz yüz üç?
Evet abi, ne olacak başka?
Hmm. Şeyini kontrol et, sıkı dönsün dedi.
Şunu tut.
Evet. Ama biz hiç fiyat konuşmadık.
He. Fiyatını konuşuruz abi.
Konuşalım kanka.
Abi buna on lira diyorum. sekiz olur.
Saçmalama. sıfır on milyon. <laughs> sıfır on milyon Denso.
Sıfırına yan sanayisini verirler. Orijinal.
Yok bu çok pahalı kanka.
Orijinali vermezler abi. Orijinali vermezler ki o fiyata.
Bu çok pahalı. Vallahi yemin ederim dört lira diyen oldu.
Hı.
Yemin ederim dört diyen oldu.
Şu temizlikteyse al onu.
Ben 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 ilk sana geldim.
Doğru. Bu temizlikteyse al abi. dört lira diyen olursa iyi demiş fiyat.
Temizliğini bilmiyorum.
Sıfır ayarı.
Bunun oluru sekiz mi?
Sana yedi buçuk lira.
Yedi buçuk. Ben bir dörtlüye bakayım. Bir dörtlüyü kontrol edeyim, tamam. Erdoğan abinin bulduğu sıfır Denso markaydı. Buradan sağa döneceğiz. O da kötü bir marka değil yani, mahal olmak zorunda değil bana göre. En azından sıfır. Ee, Otoboy'dan dört bin T L fiyat almıştık. Bir kontrol edeceğim malzemeyi. Ona göre belki alacağız, belki almayacağız. Burası dön. Şimdi <laughs> ya üç lira abi sen gönder ya.
Dur bir dakika anlaşın da ona göre.
Yarın yine geleceğim ya.
Hadi üç iki yüz elli at. Hadi üç iki yüz elli at, seni kırmayayım.
Ya şunu bir kapatayım.
Valla ben müşterinin dediği olmasını isterim.
Şimdi e, ben bir tane daha parçacıya gitmiştim. Orada dört, dört bin T L fiyat almıştım. dört, dört verdim, yedi bin atmıyorsun.
Fazlasını sevmek ama. Ha.
<laughs> Şimdi e, yukarıda bir tane parçaya daha fiyat sormuştum. dört bin T L fiyat vermişlerdi. Fakat e, oraya götürdüm ve klima kompresörünü bunların çift soketli olduğunu ve bu fiyatı olmayacağını e, söyledi. Onun da söylediği rakam aynı yine on bin. Sana dedi sekiz olur dedi. Sonra dedi yedi buçuk yapayım dedi. Ben tam düşündüm böyle, gidiyordum dükkandan ve şu parçası yoktu. Buna baktım ayarlarım falan dedi. Tam dükkandan çıkıyordum, gel yedi olsun dedi. Ben dedim sıfır alacağım dedim. Neyse çıktım. Sonra Sonra internetten Denso markasını araştırdım. Ee, birkaç tane yoruma denk geldim. Takanların bir yılda, bir buçuk yılda tekrardan arıza çıkarttığını ve bozulduğunu okuduktan sonra yedi buçuğa anlaştığımız Vostan'a geldik. yedi bin lira teklif ettik. Zor da olsa kabul ettik. Almış olduğumuz <laughs> kavga dövüş yedi bin liraya anlaştık. Almış olduğumuz klima kompresörü bu. Yalan yok. Temiz. Arabanın üstüne söktük. Şöyle.
Araç burada önden herhangi bir kazası olmamış. Motor da böyle temiz bir motor. Yani e, öteki klima kompresörü bayağı kirliydi ama fiyatları aynıydı. Tuhafıma giden şey, hurdacıların hepsi aynı fiyatları söylüyor. Mesela on diyor sekize düşüyor, on diyor yedi buçuğa düşüyor. Sanki anlaşıyorlar bilmiyorum ama birebir aynı fiyatları vermesi tuhaf. Bu motor dediğim gibi temiz bir arabadan sökülmüş, fazla yol yapmamış, yıpranmamış bir motor olduğu için bu klima kompresörünün çok temiz olacağını düşünüyorum. O yüzden bunu aldık. Şimdi kompresörümüzün montajı yapıldı ve tekrardan gazını basıyoruz. İnşallah bu sefer herhangi bir sorun çıkmayacak. Patlatmazsak sıkıntı yok. Haber geldi. Araba bitti, her şey on numara diye bir haber geldi. Gidelim borulara elleyelim. Çok güzel. Soğukluk çok iyi. Ne oldu bu koltuğa? Aşağı inmiyor. Nasıl iniyordu bu? Heh. Abi çok güzel. Çok iyi üflüyor. Harika. Şimdi şeyciye gidelim. Şimdi Kadir'e gidelim. Elektrikçi Kadir'e. Araba niye yürümüyor? Elektrikçi Kadir'e gidelim. Şu artık tamponun işini çözmemiz lazım. Ondan sonra aracımız bitiyor. Allah'ın izniyle her şey çok güzel olacak abi. Çok güzel hissediyorum. Ha bu arada Erdoğan abi iki bin yedi yüz T L hesap çıkarttı. Neden öyle çıktığını da söyleyeyim. Klima kompresörü için yedi bin vermiştik. iki bin yedi yüz T L'de Erdoğan abi işçilik verdik. İki kere gaz bastı. Dün gazlı, dün bastığı gaz patladı. Bizim hatamız kompresörde bir sıkıntı olduğunu söylemem lazımdı. Ee, sekiz yüz sekiz yüz bin altı yüz lira, dokuz yüz lirada bin altı yüz bin yüz lirada şey aldı.
Ee, herhalde sökme takma işçiliğini aldı. Durum bu şekilde. Şimdi işin alengerli kısım başlıyor. Elektrik, elektronik işlere tamamen sürpriz. Ne olacağını, fiyatın ne çıkacağını asla kestiremiyorsunuz. Şimdi kendimizi Kadir'in kucağına atacağız. Bakalım neler olacak. Arabada çok ufak tefek sıkıntılar kaldı. Ee, öndeki kameranın soketi olmadığı için ona bir sistem yapıp üzerine makaron geçirecektim. Makaronu aldım. Makaronu almışken de şunu göstereyim bir. Bir saniye. Allah. Kazada bizim şu far yıkamanın su fıskiyelerinin bir tanesinin borusu kopmuş. Bu boruya bir ek yapılması gerekecek mutlaka. Aynı bu şekilde. Ya da şu jack'tan bulabilirsem bir tane uç yapıp bu jack'ı, yani o jack'ı takarak aktif edebilirim. Bulamazsak bunu komplesine alacağız. Satılıyor mu bilmiyorum. Muhtemelen sipariş gelir ama bir deneyeceğim şansımı yaptırmayı. Şimdi usta, bu kazada kopmuş. Aynı şurası gibi. Buna da bir uç yapmam gerekecek.
Tamam.
Tamam. Şundan lazım bir tane. Var mı sende? Bir de şu araya bir parça. Özkay rekorda bulamadık. Bir Konay civataya gideceğim. Konay hırdavat'a gideceğim. Varsa orada vardır. Yoksa da artık bunu servisten siparişle getirttireceğiz. Servis sipariş geleceğini söyledi Ali. Bu da bayramdan sonraya kalırmış. Ben şimdi buraya normal şeffaf bir hortum yaparak kapatacağım. Bayramdan sonra tamponu tekrar söktürme durumu olursa değiştireceğim. bin üç yüz T L fiyatı uygun aslında. Tekrar söktürme durumu olursa değiştireceğim. Eğer tekrar söktürmezsek ellemeyeceğim. Bu şekilde kalacak. Şeffaf bir hortumla geçme yapacağız. Hortumları Konay'dan aldım. Daha önce de dün de verdim dedi. Dünkü gelen aracın da jakı kırılmış. Hep buna dönüyorlar falan dedi de. Şöyle bir yapayım. Ya umarım tekrar sökerim, orijinalini çeviririm. Pek sanmıyorum. Ben böyle şeyleri bir yaptım bir daha öyle kalıyor da. Yine de hani derme çatma bir şey olmasını çok istemiyorum.
Bakacağım. Şimdi Taner abinin dükkanından çıktım. Olay şöyle. Bu su fıskiyesine hortumları taktım. Ama Taner abiden yardım istedim. Taner abi dedim, bir bak bu hortumlar tampon içinden mi geçecek? Tampon demirin arkasından mı gidecek? Benim işim değil dedi. Elektrikçinin işi diyor. Şimdi düşünüyorum. Su fıskiyesi çalışıyor. Elektrik tesisatlık bir durum değil. Yani bunu söktüğümüz gibi geri takabiliriz. Taner abi ben takacağım zaten. Kendim takacağım. Sadece benim işim değil, benim işim değil. İyi abi, senin işin değil. Neyse taktım tamponu, takarken Taner abi yardım etti. Sağ olsun, Allah razı olsun. Tampon takma işi onun işi olduğunu kabul etti. Şimdi bu fıskiye hortumuna bir T boru almıştım. T'yi uzatmak için bir parça daha alacağım. Ondan sonra elektrikçi Kadir'e gideceğim. Şu radarı falan ayarlatalım da artık yine sanayiden bana gına gelmeye başladı. Ama Taner abiye ufak ufak cezalar birikiyor. Hesaplaşacağız. Cezalar birikiyor. Benim işim değil, benim işim değil. Şuradan bir